Bizim oğlan biraz saftı. O yüzden köyde pek tanımazlar abimi. El keleklerin mukadder, çocukluktan beri başının belası.
Lan Cemil! Ne oldu lan? Süzülük gitmişsin. Askerlik yaramamış herhal. Eee askerlik erkek adam işidir oğlum. Bu dangalak on yıl geç gitti askere. Bunda bir numaralı var biliyorum ben.
Lan salak salak ne bağırıp durun sen? O çocuğun kalpten hasta olduğunu bilip dur demeyin. Kaba değil. İşçeğine.
Git.
Hop! Ne zaman geldin sen?
Şimdi geldim.
Benden habersiz köye giriş çıkış yok. Rapor vereceğim bana.
Hadi lan.
İyi madem götürüverem eve kadar. Atla.
Hatice, abimin platonik aşkı. Çocukluktan beri koşup dur peşinden. Neyini beğeni anıma. Bir burun var, yarım saat önden geliyorum.
Hatice!
Buyur Fatma abla.
Yarın düğüne gidecek misiniz?
E gidelim dedik ki ayıp olur gar gitmezsek.
Anangili gidecekler mi?
Gitme Fatma abla, anamın düğünü gidilmedi. Nerede görüldü?
Pek kurtlu gar senin bu anan.
E ağaç tut anam dugurt. Varen giden ben Fatma abla. Teyzemle oyu bekliyordun. Bekliyorlardır hindi.
Selam söyle anana.
Bağ üstüne.
Ha bir de anam var. Oğul gelecek diye havaları uçutturur. Eve görsem bal dök yala. Bir haftadır goloştan giriyoruz eve.
Ayşe!
Sıla, uy!
Ne zaman gelecek senin oğlun?
Yarın gelecek. Akşam gel sarımsar alalım. Pek sever koçum. Ver bak. Acıktı bazlama edelim gı. Konu komşuyu hayır edeceksin.
Olur olur.
He? Ana! Anam benim kara Bilal'im! Anam benim koca kafalı Mustafa'm! Mustafa'm gelmiş! Gelivermiş oğlum! Oğlum!
Anam işte. Çok sever oğlunu. Beni de sever de onu sevdiği gibi değil. Koca adam oldu, hala çocuk gibi sever onu. Terliği kafaya hep ben yerim.
Abimin anamdan dayak yediğini hiç görmedim ben. Neden? Onun aslan oğlu o.
Paşam benim, aslanım benim. Ulan hani yarın gelecektin sen ya.
E, ne bileyim ben sürpriz edeyim dedim ben sana.
Ana benim sürpriz yumurtam, sürpriz yumurtam. Ali sen yarın gelecektin he. Ee, ben hiç yemek etmedim ya. Dur bakayım açık şey yapıveren seni ben. Keski yağlayıveren. Azıcık da patlıcan közlemesi var. Şimdi gelin ben. Anam geliyor şimdi ben geliyorum kuzum.
Ne kadar kıskansam da abim benim için bir denedi. Bir dene.
Baba, abim gelmiş.
Ne?
Abim!
Aslanım lan benim abisinin gülü. Dur lan bakayım sana.
Geldin mi lan?
Baba.
Babam abim karşı biraz soğuktu.
Oturun.
Pek iş beceremediğinden olsu gerek.
Ne taraf askerde? Anlatıversene ya.
Ben var ya bölük çavuşuydım oğlum. Biz böyle zemana vardı. Kocaman kocaman. Ondan var ya intikale giderdik biz.
Semane.
Tankın açık, açık küçüğü.
Benim karı oğlum. Pek sözünü vermişsin ya sen. Yemedim yemeklerine. Başım bıraktılar yok sene.
Zaten her gün kuru fasulye yemekten var ya içimiz içimiz geldi ya.
Çatışmaya gittim abi. Silah mı hiç?
<laughs> Atma mı la? O kadar kuru fasulye yiyen adam top bile atar. <laughs>
Amanın benim oğlum askerleri gidip gelmemiş ya Rabbi. Kara oğlum benim. Efilen efesi bu ya. Efem benim.
Azıcık uzanacağım ben.
Dersler çok zorlaştı abi be.
Çalış oğlum çalış. Ana ben varayım bir arkadaşları göreyim gelin o mama.
Ana arkadaşlar kaçıp durma oğlum. Ünlü yemeğin bittiyse gel.
Ben gelen mi abi?
Dur lan. Nereye gidip giden sen? Banyo edeceksin daha. Teke gibi kokup durursun.
Ya.
He konuşma hadi. Yürü yürü.
Ha komutan beni çok seviyordu. Takım çavuşuydum oğlum ben, takım çavuşu. O tankları bindik, helikopterden havalarda uçtuk. Bir göçedin Rambo gibi gibiydik biz, Rambo.